Sabah namazının sünnetinin fazileti lem yekün nebi sallallahu aleyhi ve sellem ala şey'in minen nevafil eşedde min teavden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son derece dikkat ettiği nafile bakımından ala reketeyil fecri, sabah namazının sünnetine son derece ehemmiyet verirdi. Yani sabah namazının sünneti <clears throat> sekiz cennetin kapısını açar. Reketel fecri hayru mine dünya ma fiha. Sabah namazının iki rekat sünneti. Bunlar hepsi Buhari'de, Sahih Müslim'de rivayet edilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu e, müjdelerdir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize neyi yaptıysa Rabbimizin emriyle yaptı ve bize böyle kulluk yaparsanız Allah'a güzel kul olursunuz. Sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Yine fi şey'in rekateyni inde tulu'ul fecr lehuma ahabbu ileyye mine dünya ve cemiyan. İmsak vakti olduğunda, e, gecenin bitimi sabah namazının vaktinin başlangıcı o imsak vakti olduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, en çok sevdiği fi şey'in rekateyni inde tulu'ul fecr ahabbu ileyye, en çok sevdiği mine dünya cemiyan, dünyanın içindeki hepsinden daha sevimlidir bana bu sabah namazının sünneti. Sabah namazının sünneti bu kadar olursa, sekiz cennetin kapısı açarsa farzı ne oluyor? Yani bazı şeyler vardır ki bu sevaplar veriliyor diye o zaman biz bunu kılalım yatalım. Ya o demek değildir. Ya bunlar Allah'ın Celle Celaluhu'nun rahmetinin nerede tecelli edeceği belli değildir. Mevla'nın cuma saatinde bir kıymetli saat var. Oraya tevafuk ettin. Ne dua edersen kabul olur. Allah'ım cennetini ver. Allah cenneti ver. Tamam. Cenneti verdi diye yani yatmak manasında değildir. Bunlar hangisine tevafuk edeceğimiz, bütün ibadetlere gayret edeceğiz. İnşallah en makbulüne denk, denk gelir. Sonsuzu kurtarırız. Öğle namazının sünneti men hafaza ala erba rekatin kable zuhur ve erban ba'daha hurrim alen nar. Bakın burada öğle namazından evvel dört rekat. Öğlenin son iki rekatını de erba'an diyor. Dört olarak kılabilirse, Ebu Davud'dadır bu hadis-i şerif. Yani son iki rekatı bu nafilelerde teşvik vardır. Yani farzlar kalıplıdır. Sabah namazının farz, öğlenin farzını değiştiremezsin. Nafileler önü açıktır. Yani ibadeti mesela ve zâkirnallah kesiren, Allah'ı çok zikredenler bin defada çok zikirdir, beş bin defada çok zikirdir. İbadetlerde sınır yoktur. Farzlarda sınır vardır. Mesela oruç bir aydır, Ramazan-ı Şerif sınır. Farz namazlarında. Farz tavafı bir tanedir. Kabe-i Muazzama'ya gittik, Arafat'ta vakfımızı yaptık. Ondan sonra Mina Müzdelife şeytanı taşladık. Farz tavafı bir tane. Ama nafile tavaflar elli tane, yetmiş tane, seksen tane yapabilirsin. Ee, bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğle namazının iki, ilki dört rekat. Son iki rekatını da dört rekat olarak ikindinin sünneti gibi kılan hurrime alennar, cehenneme o kişi ateşe haram olur. Mevla Celle Celaluhu onu cehenneme haram kılar. Erbaun kable zuhri le sefine teslimun tüftehu lehun ebvâbus sema. Öğlenden evvel dört rekat sünneti kılan, arada selam vermeden dört rekatı kılan gök kapıları açılır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Yine burada kâne ahabu ileyye en yuvazibe aleyha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kâne yusalli erba kable zuhur yutulu fihinnel kıyam ve yuhsinu fihinne rükû ve sucud. Öğleyinden evvel dört rekat rükû ve sucud secdesini, yani kıyamını uzun yapardı. Bu şekilde dört rekat sünneti kılar. Ondan sonra da farzı kıldırırdı. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kâne yusalli erba ba'de en tezule şemsu kable zuhur. Öğleyinden evvel dört rekat sünnet. İnneha saatun tuftahu fîhâ ebvâbus semâ. Gök kapıları açılır. Mevla Celle Celaluhu ve uhibbu en yasada fiha amelü salih. Benim salih amellerimin arz edilmesi, levh-i mahfuza yazılmasını isterim buyurdu sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine e, öğleyin son iki rekat sünnetini dört olarak kılabilene buradaki mükemmel. Salla kable zuhur erba. Öğleninden evvel dört rekat. Kennema tehecede bihinne min leyletihi. Gece teheccüd kılmış gibidir. Ve men sallahunne ba'del işa. E, bu da yatsı namazının öğlenin e, son sünnetini dört kılmanın faziletini orada gördük. Bu hadisi şerifte de e, öğleninden evvel dört rekat, yatsının son iki rekatını de dört olarak kendema e, kemislihine min leyletil kadir. Kadir gecesinin ihya edilmesi gibidir. Kemislihinne diyor. Min leyletil kadir. Kadir gecesi. Kadir gecesi gizlidir ya. Yani ameller içerisinde bir amel gizli. Günahlar içerisinde bir tanesi gizli. Hangisi seni mahvedecek belli değil. Hangisi seni kurtaracak belli değil. Yıl içerisinde Mevla gizlemiş. Toprağın içerisinde altını gizlemiş. Mevla'nın yaratmasının şeyi bu. Cuma içerisinde saatini gizlemiş. Mevla Celle Celaluhu Kur'an'ın içerisinde ismi azamını gizlemiş. Kullar içerisinde Hızır'ı gizlemiş.